Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Neslihan'ın dizimizden ayrılmasına üzülenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizde Neslihan karakterine hayat veren Aybüke Pusat yaptığı boykot paylaşımı nedeniyle dizimizin kadrosundan çıkarıldı ve ne yazık ki bundan sonra Neslihan karakterini dizimizde göremeyeceğiz. Açıkçası ben bu kararın doğru olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar düşüncelerini söylemekte özgür olmalı ve yaptıkları bir paylaşım yüzünden başarıyla icra ettikleri mesleklerinden olmamalı. Bu konu hakkında sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Peki Neslihan dizimize nasıl veda edecek? Neslihan'ın vedası dizimizde neleri değiştirecek? Gelelim bu sorunun cevabına. Dizinin ekibi bu ani kararın ardından senaryoda revizenin olacağını ve bundan sonra başka bir hikaye izleyeceğimizi söylediler. Ben Neslihan karakterinin ya hayatını kaybedip dizimize veda edeceğini ya da bu karakteri başka bir oyuncunun canlandıracağını düşünüyorum. Ancak her ne olursa olsun dizimizin hikayesi değişecek ve bundan sonra bambaşka bir teşkilat izleyeceğiz. Neslihan'ın vedasının ardından bu Albay Nazım konusunun da rafa kaldırılacağını ve Albay Nazım'ı ya görmeyeceğimizi ya da bu konunun başka bir şekilde işleneceğini düşünüyorum. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde sonunda Korkut ve Altay'ın karşılaşmasını göreceğiz ve bu karşılaşma nefesleri kesecek. Korkut kraliçenin güvenini kazanacak ve bu süreçte kraliçenin yanında teşkilat için önemli bilgiler toplayacak. Altay ise her ne kadar kendine zor engel olacak olsa da bu süreçte kraliçeyi yakın takip alacak ve çok geçmeden yeni bölümde Korkut ve Altay'ın karşılaşmasını göreceğiz. Bu ikilinin karşılaşmasının nefesleri keseceğini ve Korkut'la Altay'ın birbirleriyle dost olacaklarını ve aynı amaç doğrultusunda mücadelelerine devam edeceğini düşünüyorum.